Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft köy hayatı Part 3'teyiz. Arkadaşlar Part 3'e kadar geldik. 300 görüntülenme, 400 görüntülenme. Herkes Part 3, Part 2, Part 4 her şey yazıyorsunuz. Tebrikler bize. Ve 2000 abone olduk. Arkadaşlar şuradaki evi görüyor musunuz? <gasps> Köye bir ev yapmışlar. Saray saray. Arkadaşlarım gitti almak için. 500 elmas demişler, 400 elmas demişler. Arkadaşlar 500-400 elmas ne demek? Yuh. Bizim bu ev bile, bu lüks villa bile. Ama alacağım arkadaşlar ben sizin için. Zaten bir yazlık gerekiyor. Bu bile arkadaşlar 150 elmas tutuyor en fazla yani. Arkadaşlar ama alacağım. Bir yazlığa ihtiyacım vardı. Bana fazla demezlerse alacağım. Bakın arkadaşlar bunu almıştık, hatırlıyor musunuz Part 2'de? Hadi gidelim. Ama zam yapmışlar mıdır? 500 elmastan 600 olmuştur. Ama belki indirim yaparlar. Renk apartmanı da geçelim. Bankadan bir kredi çekmem gerekiyor benim kesinlikle. Bankadan çeke çeke valla borçlanacağız bankaya. Evimizi yıkacaklar sonra. Bakalım. Bakın arkadaşlar bu evi alacağım sizin için. Ne kadar olabilir ki en fazla? 500, 444 elmas bence. 444. Kesinlikle 444. Kaç? Bebe 544 elmas. Of, 544 elmas ne be? Of. 544 elmas ne demek? Yuh. Bankadan bir kredi çekeyim en iyisi. Merhaba, merhaba. Ben kredi çekmek için geldim. Merhabalar.
Kaç lira krediye ihtiyacın var?
Abi 544 elmasçık.
Yuh, neyse al şimdilik.
Tamam teşekkürler. Ay, hadi abi. Evet, hadi ver bakayım. Oo, oo. Hayatımda ilk kez bu kadar elmas görüyorum. Beraber. Arkadaşlar gerçekten hayatımda ilk kez bu kadar elmas görüyorum. Arda arda. Çıkalım bakalım. Teşekkürler. Vallahi bayağı borçlandık. Bir daha ev almayacağım. Zaten yaz geldi arkadaşlar. O evde otururuz. Arkadaşlar emlakçı kimmiş? Bizim bu adam. Evet, evi yapan adam buymuş arkadaşlar. Evi yapan adam buymuş. Abi vallahi eline emeğine sağlık ya. Abi al, o evi almak istiyorum.
Oha, o evi mi al 544.
Abi evi al. Arkadaşlar aldık. Yes, aldık. Yes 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 yes. Şimdi gideceğiz ve evi gezeceğiz. Bir tane de su aldım arkadaşlar marketten. Gerekliydi, çok susadım. Zaten ev bayağı büyükmüş, susarsın dediler gezerken.
Yavaş yavaş park edelim. Arkadaşlar buraya bizim buradan arabayla giriş imkanımız yok. Tekneyle. Bir de yüzerek belki. Hadi bakalım. Oh, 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 oh. Oh. Hadi bakalım. Abim ya. Of, yatak odası. Çok iyi. Eşyalı bir de. Ha, eşyalı olduğu için 544 elmas. Normalde 400 elmas o zaman. Evet, eşyalı 144 elmas. Oo, havuz diye düşünüyorum. Elmaslar 144 elmas tutmuştur diye. Eşyalar. Arkadaşlar görüyor musunuz mutfağı? Çok iyi. Buzdolabı eski usul. Şurası ne? Lavabo değil mi? Evet, lavabo. Küçük çaplı bir tuvalet. Çeşmemiz. Güzel ellerimizi yıkarız. Bir de yeni nesil arkadaşlar. Çok iyi ya. Gerçekten susadım. Manzaraya bakın. Arkadaşlar artık bu evde yaşıyoruz. Artık dediğim 3 ay boyunca. Yes. Huhu. Çıkalım şu boş ev bir yere de kiler yaparız orayı da. Eşyaları doldururuz. Yes. Ay. Güzelmiş. Gideyim bari. Şunları kırayım. Artık satılık değil. Artık değil abi. Lay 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 lay. Hadi bakalım. Öf, çok susadım. Bizim bu deniz suyu da içiliyor. Deniz mi göl mü daha bilmiyorlar ama. Oh. İyi geldi. Ben niye eve girdim? Bir denizde yüzeceğim ya. Uhu. Arkadaşlar denizin berraklığını görüyor musunuz? Yani daha deniz mi göl mü bilinmiyor ama herkes deniz dediği için. Baksanıza. Bence yosunlar falan var ya, göl ya. Ay, boğulacağım boğulacağım. Lan abo. Ay of, ay canım acıyor. Of. Ay. Acıktım. Tekne de orada kaldı. Neyse artık bizim evimiz zaten. Hırsız girmez değil mi? Oh. Neyse. Hadi bir bakkala gidelim. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bir bakkaldan yemek alayım. Çok acıktım. Bakkalcı abi merhaba.